Bayramı sevdiklerinin yanında geçirmek isteyen ya da tatile gidecek birçok kişi rahat ulaşım sağlayabilmek için araç kiralamayı tercih ediyor. Bunu bilen siber hırsızlar boş durur mu? Hemen tebelleş olurlar. Onlar da bayram mesaisine başlamış yani dolandırıcılar da. Durumdan istifade sahte siteler kuruyor. Hem kimlik bilgilerini hem de paranızı kaptırmamanız için o siteleri nasıl tanıyacaksınız? Haberimizi dikkatli seyretmeniz lazım bunun için.
Siber hırsızlar hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Şimdi de hedeflerinde bayramda sevdiklerine kavuşmayı bekleyenler var.
Yaklaşan bayram tatiliyle birlikte sahte araç kiralama siteleri de sayısal olarak artmaya başladı.
Uzmanlar sahte araç kiralama sitelerine dikkat çekiyor.
Sahte siteler düzenleyerek internet ortamında kimlik bilgilerini ve banka kartı bilgilerini, kredi kartı bilgilerini ele geçirmeye çalışıyorlar.
Peki sahte siteler nasıl anlaşılabilir?
Siber dolandırıcılar tanınmış web sitelerini birebir kopyalıyor. İnternet bağlantılarında ise tanınmamak için yalnızca ufak değişiklikler yapıyorlar.
Kullanıcıların burada dikkat etmesi gereken ilk nokta öncelikle adres çubuğunda sitenin gerçek olup olmadığının kontrol edilmesi. HTTPS dediğimiz ibarenin sitenin başında yer almasıdır. Bu sitenin uçtan uca şifrelendiğini ve dolayısıyla bilgilerinizin güvende kaldığını göstermektedir.
Siber dolandırıcılar bu siteleri güvenilir göstermek için çeşitli yöntemler deniyorlar.
Genelde WhatsApp üzerinden biliyorsunuz fotoğraf gönderiyorlar ya da işte dediğim gibi alacağınız araç bu diyorlar. Ama onlar da biliyorsunuz siber dolandırıcıların bir tuzağı olmuş oluyor.
Bazı siteler ise WhatsApp numarasına yönlendiriyor. Bu numaralar ise yalnızca bir kez kullanılabiliyor. Yani parayı ödedikten sonra kendinize bir muhatap bulamıyorsunuz.
Siber hırsızlar arkada iz bırakmamak adına sanal numaralar kullanıyorlar. Bu sanal numaralar bir iki arama için aslında alınmış ve hiçbir şekilde bir kaydı gerçekleşmeyen numaralardır.
Düşük ücretlendirmelere karşı şüpheyle yaklaşmak gerekiyor. En önemli tedbirse web sitesinin elektronik ticaret sistemi üzerinden sorgulanması.
İnternette çok cazip bir fiyata kiralık araç buldunuz. Peki bu sitenin güvenilir olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Yapılması gereken sitenin bağlantısının e-ticaret.gov.tr adresinden sorgulanması. Şimdi örnek bir siteyi sizinle sorgulayalım.
Kayıtlı site sorgula ekranından web sitenin adresini yazarak sorgulama yapıyoruz. Aşağı doğru indiğimizde sitenin adının yanında kırmızı bir çarpı var. Site profiline bakmak istediğimizde ise sitenin doğrulanmadığı ortaya çıkıyor.
Bir de halihazırda kullandığımız web sitelerden birinin sorgulamasını gerçekleştirelim.
Tekrar web sitesinin adını yazarak sorguluyoruz. Bu sefer de site adının yanında yeşil bir tik var. Detaylara baktığımızda ise bu sitenin elektronik ticaret sistemine kayıtlı güvenilir bir site olduğunu görüyoruz.
Ticaret Bakanlığı'na kayıt olmayan siteler ciddi anlamda dolandırıcıların açmış olduğu ve kurbanları tuzağa düşürmek amacıyla gerçekleştirilmiş, organize edilmiş sitelerdir.